Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Tekrar hocamıza yine soru yönelteceğiz inşallah. Ateizmin şuursuzluğunu ispat noktasında Hasan abiden gözle alakalı ne koparabildiniz? Bize aktarabilir misiniz biraz hocam?
Ee, evet, bu husustaki e, toplamalarımı e, aktarayım arkadaşlar. Şimdi e, ateizmin hakikaten ne kadar şuursuz, akılsız bir şekilde akıl gözünü e, kullanmaktan ne kadar uzak olduğunu anlama noktasında şu ifadeler çok önemli. Doğuştan gözleri kör olan bir insan göz sahiplerini hayrette bırakacak bir manzara çizebilir mi? Atomlarda göz yok. Yani yüz tane göz doktoru bir araya gelse bir tane göz yapabilirler mi? Dikkat ederseniz atomlarda göz yok. Bu gözsüz atomlar bunu yapıyor. Onlarda gözüküyor. Renkleri bilmeyen gözü yapamaz. Güneşi bilmeyen göze şekil veremez. Gözü veren kör olmaması lazım. Mantık bunu gerektiriyor arkadaşlar. Gözü veren kör olmaması lazım. Mantık bunu gerektiriyor. Ama gözü meydana getiren atomlar kör. Demek ki gözü verenin görmesi gerekiyor. Mantık bunu gerektiriyor. Resmi yapan doğuştan kördür. Bunu vicdanın kabul ediyor mu? Gözü meydana getiren atomlar kör. Körlerin bir araya gelmesi körlüklerini daha da artırıyor. Bu göz buraya takılmadan önce bir gören olmalı. Göze bu özellikleri veren, bu gözü yapmadan önce eşyayı bilmesi lazım. Yani bu gözü yapan, bu gözü yapmadan önce bu gözün gördüklerini önceden bilmesi lazım ki bana bu gözü versin. Bu göz yapılırken bu göz kullanılmadı. Gözü yapan atomlar görür mü? Mümkün değil. Çünkü atomlarda göz yok. Cansız yani. Can olmayan şey. Atomlar görür mü? Mesela ben gözlükle görüyorum. Görmenin kaynağı ruhtur ama burada gözüküyor. Bende gözüküyor arkadaşlar. Görmenin kaynağı ruhtur ama bu pencerelerle, göz pencereleri, pencereleriyle alemi seyrediyor. Mesela rüyada bu gözü kullanmadan görüyoruz. Bu kulağı kullanmadan duyuyoruz. Bu ayakları kullanmadan yürüyoruz. Demek ki gören göz değil ruh, duyan kulak değil Ruh. Konuşan ağız değil, ruh. Yürüyen ayak değil, ruh. Bütün bunlar ruh üzerinde oluşuyor. O zaman demek ki ruhun varlığını ispat edince, e, ruhun varlığı kabullenilince otomatik olarak Allah'ın varlığı da kabullenilmesi gerekiyor. Gözü yapan ya kör ya da görüyor olmalı. Yani e, hangisi daha mantıklı? Gözü meydana getiren atomlar beni nereden tanıyor ki bana göre çalışıyor? Bundan anlaşılıyor ki bir şey bütün eşyaya hükmediyor. Bana hayatı veren ya hayatlı olması lazım ya da hayatsız. Hangisi daha mantıklı? Atomlarda hayat yok. Bana hayatı verenin ya hayatlı olması lazım ya da hayatsız. Hangisi daha mantıklı? Hayat olmayan çekirdekte hayatın zuhur etmesi, renk olmayan çekirdekte renklerin zuhur etmesi, koku olmayan çekirdekte kokunun zuhur etmesi. Kaynak o değil ama orada gözüküyor. Mesela benim ilmimin kaynağı madde ise o zaman maddenin alim olması gerekiyor. Mantık bunu gerektiriyor o zaman. Mesela bir ateiste göre e, benim ilmimin e, kaynağı e, nedir o zaman? E, maddedir. O zaman ilmin kaynağı cehalet olamaz. İlmin kaynağı cahil olamaz. İlm, o zaman maddenin alim olması gerekiyor. İlmin kaynağı alim olur. Bu mu daha mantıklı yoksa şuursuz, cansız maddeler, atomlar mı? Bu mu daha mantıklı? Benim ilmimin kaynağı madde ise o zaman maddenin alim olması lazım. Yani kendinde olmayan bir şeyi sen bana verebilir misin? Sende olmayan bir şeyi bana veremezsin. Atomda bu özellikler yok. Beni meydana getiren atomda bendeki özellikler yok. Şefkat yok, merhamet yok, ilim yok, şuur yok, görme yok. Demek ki bunu atomlar yapmıyor demektir. Perde arkasında kendisini tanıttırmak isteyen bir zat var. Bütün işler onun emriyle dönüyor. Gökteki güneşi tanımayan ışığın kaynağını ayna zanneder. Bütün ilimlerin kaynağı kainattır fakat kainat cahildir. Bunu mantığın kabul ediyor mu? Bütün ilimlerin kaynağı kainattır ama kainat cahildir. Bunu mantığın kabul ediyor mu? Demek ki bütün ilimlerin kaynağı cehalettir demek zorundasın o zaman tabiattır dediğin zaman. Orada gözükmesi onun kaynağının o olduğu anlamına gelmez. Demek ki orada gözüküyor, orada zuhur ediyor ama işi yapan Cenab-ı Hak.
Doğru olan bütün ilimlerin kaynağının alim olmasıdır. Elhasıl senin iraden yapılırken dünyevi malzemeler kullanılmadı. Hayatın yapılırken ölüler kullanılmadı. İlmin yapılırken cehalet kullanılmadı. Görmen yapılırken kör maddeler kullanılmadı. Demek nurun gelmesi nuraniden, vücut vermek mevcuttan, ihsan ise gınadan yani zenginlikten, sehavet servetten, talim ilimden, beka arzusu bakiden geldiği gibi görmek de basirden gelmektedir. İnsanın hislerinin varlığı ne kadar kesinse o hissin karşılıkları o nispette kesindir. Mesela dilin varlığı ne kadar kesinse dilin arzu ettiği varlıklar da o kadar kesindir. Tat mesela. Bunların varlığı da o kadar kesindir. Gözün varlığı ne kadar kesinse o gözün gördüğü gülün varlığı kesin olduğu gibi gülün kaynağı olan Cemil ismi de o kadar kesindir arkadaşlar.